Başladı.
Bildim lakin söyleyemem, gördüm ama izah edemem. Dünya senle baş edemem ben.
<laughs> Gol!
Öyle de geçiyor hayat, böyle de bitiyor, bitsin umudum cennetten.
1-0. Gol işte bu. İşte bu işte.
Bildim kaç kere bilemem, yaşadım yok inkar
Gol! Salak dur, kaleden kaleye gol olur mu?
Zaman öyle de geçiyor, böyle de bitiyor, bitsin umudum cennetten.
Penaltı! Tamam lan! 3-2. Ben gol dedim, top niye sende?
Şimdi yurt genelinde hava durumuna baktığımda ülkemizin kuzey kesimlerinin parçalı, yer yer çok bulutlu, diğer bölgelerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Biz de buradan hatırlatmamızı yapmış olalım. Radyo Müzik'tesiniz, sevdiğiniz şarkıları dinliyorsunuz ve bakın birazdan kimler burada olacak. Önce iki yeni yabancı ve Gökhan Özen.
Taç! Orada. Ne üstüme mi attın?
Dost olur mu sence? Şans Meleğim ve Kenan Doğulu.
Kaç 4? 4-4.
Ardından Soner Sarıkabadayı ve İnsan Sevmez Mi?
Şu anda kaç durum 4-4. Fener 4, Galatasaray 4.
Bile beni aramadın, sesimi duyunca demek.
O ne salak, havadan kullanma.
Severek dinleyeceğiniz bu harika şarkıların tamamı birazdan Radyo Müzik'te.
Ömer! Zaten senin ayağın bir metre. İşte bu! Bir Galatasaray şampiyonluğu. Evet, mühim olan kardeşlik. Aa, salak <laughs> arkanda ben varım.
Tamam, bunun rövanşı var. Şimdi başla bir daha bir daha.
Kapatayım mı?